Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Clash of Clans'ta hile yapmış oyuncuları inceleyeceğiz. Bakalım oyunun açıklarından, oyunun bug'larından yararlanarak nasıl hile yapmışlar. Onları sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Ve aynı zamanda geçen videomun başında bahsettiğim gibi bu videoda da bahsetmek istiyorum bilmeyenler için. ClashTuber.com web sitemiz arkadaşlar yenilendi. Yeni arayüzüyle karşınızda. Sizler de artık üye olup arkadaşlar web sitemizde tamamen ücretsiz bir şekilde üye olup kendi tasarımlarınızı paylaşabileceksiniz gençler. Gerçekten çok güzel bir ilgi var. İlginiz için çok teşekkür ederim. Yani şu an 300-350'den fazla tasarım geldi. Hepsini tek tek inceleyerek arkadaşlar sitemizde paylaşıyoruz. Ve sitemizin açılışına özel arkadaşlar en çok tasarım paylaşan arkadaşımıza altın bilet alacağımı söylemiştim. 2 gün önceki videomda 3 gün 18 saat vardı. Tam bu vakitlerde çekiyordum. Şimdi 1 gün 18 saat var. Ben 1-2 günde arkadaşlar süreyi uzatacağım. Daha var arkadaşlar altın biletin bitmesine. Hani sezonun başladığı birinci veya ikinci gün hemen alacağız kazanan arkadaşımıza altın biletini. Sizler de altın bilet kazanmak istiyorsanız tasarım paylaşaraktan arkadaşlar, daha doğrusu web sitemizde tasarımlarınızı paylaşaraktan sizler de altın bilet sahibi olabilirsiniz. Gerçekten çok güzel planlarım var. Yakın zamanda çok daha hoşunuza gidecek şeyler paylaşacağız web sitemizde. Zaten ekrana da yansıtmışımdır arkadaşlar. Nasıl üye olunur? Üye olunduktan sonra da nasıl arkadaşlar tasarımlarınızı paylaşabilirsiniz. O videoyu da web sitemizde paylaştık arkadaşlar. Orada gidip izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Hani web sitemizin açıklama kısmında linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir video var arkadaşlar. Burada bir etiket girilmiş. Hemen bir etiketi yazsın bakalım. 99JR9PLV8 etiketinin adı arkadaşlar adı. 2016 Bug Glide diye bir bug oyunu adam adını da bug yazmış. Yani 2016'da yapmış herhalde bu bug'ı. Şu an görüyorsunuz, birlikler kısmına bakın arkadaşlar. Okçusu, devi en son duvar akıcısına kadar açık, ondan sonra açık değil. Hemen şuradan bir ilerletelim. Ne var bakalım? Ha, şöyle ziyaret ediyor arkadaşlar. Visitor diyor ve şurada ne var? Hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Sadece ama sadece ordu kamplarında büyücü var arkadaşlar. O büyücülerin oyuna ilk başladığın gelen büyücüler olabilir ama burada çok daha farklı bir şey var. Şimdi o köyü incelemek istiyorum arkadaşlar. Oyunun bug'ından yararlanmış. Hemen şöyle bir durduralım ve oyunumuza tekrar geri gelelim. Şimdi buradan adamın etiketini yazalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle yapıştıralım ve adamın adı değişmiş. Venality yazmış adam. Herhalde banlanmamış arkadaşlar. Tekrardan visitor diyelim, bir profiline bakmak istiyorum. Şöyle profiline bakalım. Adam büyücüye kadar en sonunda açmış. Güzel bir gelişme var. Şimdi buradaki garip olan kısım ne? Sizin bir bulmanızı istiyorum ya. Buradaki garip olan şey ne arkadaşlar? Bir bakın. Hani burada ilginç ne var? Yani gözünüze ne çarpıyor arkadaşlar? Ben söylemeyeceğim bir süre. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaştırayım. Yani başka hiçbir köyde bu yok ya. Üst üste koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın Klan Kalesi ile belediye binası üst üste. Burada Okçu Kulesi ile havan topları üst üste. Hava savunmasıyla arkadaşlar burada görüyorsunuz, tıklayamıyorum ya. Şurada bir arkadaşlar depomuz var. Depo üst üste arkadaşlar. Depoyla birlikte şurada arkadaşlar Kışlamız var. Kışla. Kışlayla birlikte iksir deposu. Ne var burada? Altın deposu var. Altın deposu burada değil miydi ya? Oha, kışla kaymış. Okçu kulesi var. Okçu kulesinin altında da iksir deposu var. Yani bu çok ama çok ilginç bir şey ya. Ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Sizce bunu nasıl yapmış olabilir? Gerçekten mantıklı yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalp atacağım. Gerçekten kalp atacağım arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten ilginç bir şekilde ve köy aktif bir şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Yani laboratuvarı çalışıyor şu an, en son yani en fazla bir 8-10 saat önce oyuna girmiş. Toplayıcılarını toplamış çıkmış yani. Gerçekten inanılmaz bir şey, inanılmaz bir bak. Tamam, biz bunun aynısını üst üste birlik koyaraktan yapabiliyorduk ancak oyuna girip çıktıktan sonra bu bug düzeliyordu arkadaşlar. Bu kalıcı bir şekilde kalmış. İnanılmaz derece değişik bir şey. Değişik. Bu arada köy binası kaçmış bu arkadaş? Köy binası 5. Bizim web sitemize köy binası 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13'e kadar, evet 13'e kadar, 13, 14 yok maalesef. 13'e kadar tüm düzenler var arkadaşlar. Gidip sizler de istediğiniz düzeni kopyalayabiliyorsunuz kopyalama linkleriyle. Hadi bakalım diğer ilginç hesabımıza geçelim. Gerçekten oyunun bug'ından yararlanaraktan bir şeyler yapmış ama ne yaptığını biz de tam olarak bilmiyoruz. Değişik, gerçekten değişik. Hemen hızlı bir şekilde diğer videomuza geçelim. Şöyle videoyu bir tık ilerleteceğim. Bu arkadaş da bizim gibi inceliyor. Aha da şurada bir video daha var. PR9VJ0 büyük ihtimalle arkadaşlar. Y20 Lime diye, Lime artık nasıl okunuyorsa, bir Rus arkadaş büyük ihtimalle. Cool Rider yani yardımcı lider rütbesinde bir seviye bir klanı var. Şu an bakıyorum birlikler kısmında, birliklerinde ya tamam, yine bu da büyücüye kadar açmış ilginç bir şekilde. Yani çok fazla ben kötü bir köy yani, böyle profile bakınca anlaşılabiliyor. Evet, kötü bir köy. Şimdi burada ilginç ne var arkadaşlar? Fark ettiniz mi? Ben fark ettim. Atıcıları var. Atıcılar var arkadaşlar birlikler bölümünde. Hatta bir tık geriye gelelim. Bakın bir tık daha geriye gelelim. Şöyle bir burada bakın atıcı yok. Birlikler bölümünde atıcı açılmamış arkadaşlar. Daha ne Valkür'ü var, ne şifacısı var, ne ejderi var, ne hiçbir şey yok. Hani atıcı yok arkadaşlar. Atıcı açılmamış ve görüyorsunuz ki birlikler kısmında golemi de var, atıcısı da var. Gerçekten çok ilginç bir hesap bu da arkadaşlar. Yani sizce nasıl açmış olabilir? Yani desem eskiden kışlalar satılıyordu. O çok eskiden de arkadaşlar. Ancak atıcı yeni bir asker. Atıcı yeni bir asker olduğu için nasıl oluyor? Yani şimdi şuradaki kışlayı satamayacağına göre çok garip bir şekilde geldiler. Bunlar ışınlandılar mı buraya acaba arkadaşlar? Sizler ne diyorsunuz? Yani ben bayağı garip buldum. Ciddi anlamda bayağı garip buldum. Yani nasıl bu hileyi yapabiliyor ya? Ciddi anlamda nasıl bu hileyi yapabiliyor? Baksanıza şurada bir okçu kulesinin rengi değişik geldi nedense. Çok ilginç ya. Şuradan bir adamın etiketini alalım arkadaşlar. Adamın etiketini alalım. Köy binası 9 arkadaşlar. Ordu kampları 7 ve atıcı var. Çok ilginç. Şimdi ikinci arkadaşımızın etiketini şuradan yapıştıralım arkadaşlar. PR9 VJ0 Y2 0 arkadaşlar. Eğer bunlar 0 değilse O'dur büyük ihtimalle. Girdiğiniz koda bir oyuncu bulunamadı. Biz sıfırla arkadaş, sıfırla O'nun yerini değiştirelim. Şöyle O yapalım. Küçük O fark etmiyor. Büyük küçük fark etmiyor arkadaşlar. Tamam, burayı 0 yapıp diğerini O yapalım. Zaten başka kombinasyonumuz kalmadı. Girdiğimiz oyuncu bulunamadı. İkisini O yapalım arkadaşlar.
Maalesef. Etiket yanlış arkadaşlar. Şöyle bir kaydıralım arkadaşımızın etiketini. Şöyle bakalım doğru mu yazdık biz? Belki bir hafta PR9 VJ0. Şöyle PR9 PR9 VJ0 Y20. Sonra bakalım J Y20 aynen. Yok arkadaşlar, baktım ben bayağı baktım. PR9 VJ PR9 VJ 0Y20, yani 0Y20 doğru yazmışlar arkadaşlar. Hani herhalde adam banlandı. Herhalde adam banlandı arkadaşlar oyunda hile yaptığı için. Bu da bir hesabımızı banlamışlar çok garip bir şekilde. Neyse, ikinci hesabımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle birazcık daha videoyu ilerletmek istiyorum. Burada köy atıcıları var. Hatta bakın şuradaki birlikler kısmında da atıcılar gayet net bir şekilde gözüküyor. Bu da ilginç bir hesabımız. Hemen lafı fazla uzatmadan diğer hesaba geçiyoruz. P2 Mustafa, bu Türk herhalde. Bir dakika, Mustafa P2V0 GPV80. Tamam. Hadi bakalım inceleyelim bu hesabı da. Bakalım bu etiket doğru mu? Tamam, Mustafa Alabadi değil mi? Şöyle etiketi de zaten yazdım buraya. Mustafa Alabadi, Mustafa Alabadi. Tamam. Burada cool lider Mustafa Hek. Klanın adı Mustafa Hek. İlginç. Gerçekten ilginç. Şöyle birliklerine bakıyorum. Birlikleri gayet normal. Yani köy binası 8 birlikleri. Mustafa Hek. Ha, bu köyün olayı arkadaşlar çok eski şeyler vardı. At başları da, bu duvar yakan şey at başları var ya, onlar var. Buz büyücüsü var, iskeletler var arkadaşlar. Bunlar artık oyunda yok bildiğiniz üzere. Eskiden olan ve özel etkinliklerle gelen birliklerdi arkadaşlar. Maalesef artık bunlar yok. Bunlar varmış ilginç olaraktan. Biz de bir şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. Arap, ha, Arap Mustafa, doğru, Arapçadan arkadaşlar gelen bir isim. Arap bir arkadaşımız. Neyse, sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde ben buradan bir adamı incelemek istiyorum kendi gözlerimden arkadaşlar. Şöyle şu kulaklığı çıkarayım ya. Şimdi Mustafa Alebadi. Mustafa gel bakalım, yardımcı lider misin? Ha, adam köye girmiş zamanında harcamış bunları. Tamam, neyse, adamın olayı da buymuş zaten. Böyle oyunda olmayan asker ve birlikleri oyunda olmasıymış ki harcamış artık bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yan köy açık mı? Yan köy açık ama bir seviye her şey. Tamam, sıkıntı yok. Hemen diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Diğer ilginç hesabımıza geçelim. Şöyle birazcık daha ilerletelim. Ve bu arkadaşımız Y2 YU 9 PPC L arkadaşlar. Bu adamın olayı ne acaba? Falcon. Sadece bir okçu ve bir barbara açık. Başka da hiçbir şey yok. Lider Clash of Clans diye bir klanı var. Başka da bir klanı yok. Visitor diyelim. Oha! Abi! Oha! Çok iyi yalnız. Ejderleri gör. Pekka bile var lan. Bir dakika, nasıl oluyor? Gençler, sizce nasıl olabilir bu? Bunu bir yorumlara yazın ya. Ciddi anlamda bu nasıl olabilir? Çok ilginç. Sen nasıl geldin buraya Ejder? Acaba atıcı mantığıyla mı yaptı bu sistemi? Atıcılar da az önce bir baktığınız üzere arkadaşlar. Klan köy binasında arkadaşlar. Atıcı açık olmadığına rağmen ama atıcısı vardı. Bunda da hani Pekka'sı, Ejderi de yok. Oha, bu dakika. Bir dakika. Abi de Rus klanı tanıdık geldi. Burada elektro ejderinin ne işi var?
Cidden bu elektro ejderin burada ne işi var ya? Çok garip. Gerçekten çok garip. Bir inceleyelim arkadaşlar. Etiketine tekrardan bir bakmak istiyorum. Şöyle visitor kısmından arkadaşlar Y2YU. Hemen arkadaşlar şuradan etiketi de almıştık ki Y2YU. Aynen bu etiket arkadaşlar. Kopyala diyelim. Ve belki şu hashtag'tendir. Eğer banlanmışsa şaşırmam yani. Oha. Bu adam da yok. Abi arama gitti. Arayamıyorum. Kilitlendi lan. Harbiden kilitlendi, bir dakika. Ara diyeyim. Girdiğiniz koda sahip bir oyuncu yok arkadaşlar diyor. Çok ilginç ya. Nasıl böyle hile yapabiliyorlar cidden yani. Biliyorsunuz arkadaşlar sizler de hile metotlarını söyleyin yani, deneyelim arkadaşlar, deneyelim de Supercell'e bildirelim bu açıkları kapatsınlar diye. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç hesaplar vardı arkadaşlar, sizler de gördüğünüz üzere. A 5 dakikaya bir inşaatçımız daha bitiyor. Hadi seni erken bitireyim. Yeni bir bitti bu da. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Şurada 25 elmaslık taş kutumuzu da kaldıralım. 5 tane inşaatçımız yine boşta. Depoları fullemem gerekiyor. Hadi bakalım, ben daha fazla sizi tutmadan bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigos. Bye bye.